Akvarist Uğur kanalından herkese iyi akşamlar, mutlu hobiler diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere damacanalarımızda yeşil su üretimine başladık. Şöyle göstereyim, yan tarafımızda eski bir kovamız vardı, onu koyduk. Şöyle göstereyim. Bu yeşil su neden hazırlıyoruz? Biliyorsunuz malum canlı su piresi üretmek için su pireleri bu yeşil sularla besleniyor. Bunlarla ilgili sizlere bir video çekeyim dedim. Yakın zamanda yeşil sularımı oluşturdum. Yakın zamanda su pirelerim gelecek. Aşılamalarını yapacağız. Dediğimiz üzere arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle yeşil suları oluşturuyoruz. Malum yaz aylarına girdik. Su piresi üretmeyi deneyeceğiz. Az önce şöyle göstereyim sizlere. Bakın bayağı da suyumuz yeşillendi. Şöyle şuradan da göstereyim. Bu da yavaş yavaş yeşillenecek. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu yeşil suyu nasıl elde ediyoruz? Akvaryumdan çekim yaparken akvaryumun suyu pipa filtrenin süngerlerini sıkarak bu şekilde yeşil su oluşumunu sağlıyoruz. Bu su pireleri, canlı su pireleri yeşil suyla besleniyor. Herhangi bir katı besinler yemiyor. Sıvı tüketiyorlar. Bu şekilde emerek bu şekilde yiyorlar. Bunlarla ilgili daha çok ilerleyen zamanlarda bilgi vereceğim. Bakalım inşallah bizim için hayırlısı olur. Arkadaşlar bu arada kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Bir nokta bile atsanız, bir kalp bile bıraksanız bizim için çok değerli. Olmazsa olmaz çatıda balık üretimi, yaz aylarına girdik artık İzmir. Biliyorsun malum çok soğuk değil. Çatıda balık üretimi yapacağız. Şöyle göstereyim size, küçük bir havuzumuz var, tankımız. Gördüğünüz gibi tankımız böyle bu şekilde. Daha önce bunda lepis stokları falan vardı. Tankımızı yıkadım. Bu şekilde. Yani çok fazla da aşırı detay göstermedim. Yani göstermedim. Şöyle göstereyim tankımızın son halini. Küçük bir tankımız. Buraya aşağıdaki birkaç balığımız var. Onları atacağız. Bu arada şöyle dipten göstereyim. Şurada bir ramşon salyangozumuz var. Onu da göstereyim. Kış boyunca burada kalmış. Canlı bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok. Az önce bir şeye şahit oldum. Olmazsa olmazımız çatıda balık üretimi başlıyor. Şahit olduğum şey de şu arkadaşlar. Damacanalarda sularım vardı. Damacanadaki dinlenmiş suyu buraya boşaltırken içinden bir tane canlı çıktı.
Canlı lepistes yavrusu çıktı. Onu size şöyle göstereyim. Yakınlaştırabilirsem. Şöyle bakalım. Buralarda dolaşıyor. Evet. Alt kısımlarda dolaşıyor görüyorsanız. Şöyle yakınlaştırabilirsem. Çok da yakınlaşmıyor ama bakın. Altlarda dolaşıyor. Şahit oldum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir takım balık üretimlerine başlayacağız. Yeşil suda. Çok da aşırı temizlemedim camları falan. Çok da önemsemedim yani. Sonuçta bu su da yeşil olacak. Bu arada şöyle göstereyim. Lepistes otlarımız var. Bunlar bize üretimde bayağı bir faydası dokunacak. Epeyden beri de burada duruyorlar. Herhangi bir işlev görmedi. Şöyle göstereyim. Burası çok da güzel güneş alıyor. Çok da güzel yosun olacağına inanıyorum. Şöyle göstereyim. Plankton salyangozumuz orada. Dediğim gibi arkadaşlar, videom böyle olsun. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Abi de şunu söyleyeyim unutmadan, ilerleyen zamanlarda şu kısma bir havuz tarzı bir şey düşünüyorum. Yapacağım. Orada da bakalım deneyeceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize mutlu hobiler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.